Merhabalar. Yoga benim için hareketli, oradan oraya koşan, zıplayan zihinlerimizin biraz olsun sakinleşip dinginleşmesi için çok değerli bir araç. Aslında ruhumuzun, bedenimizin, zihnimizin bir olup bütünleşip nefesimizle birlikte dans etmesi gibi. Yoga sadece fiziksel olarak güçlenip esneklik kazanmak değil, bence biraz da o zihinlerimizdeki dışarının tüm seslerinden arınmış, sadece kendi nefesimizin, kalbimizin sesini dinleyebildiğimiz çok kıymetli bir alan. Yoga aslında sadece matın üstünde pozlardan pozlara atlamak gibi değil. Yogayı aslında yogayı matın dışına taşıdığımızda, kendi hayatımıza taşıdığımızda başlamış oluyoruz bence. Yani her şeye daha farklı açıdan bakabilmeyi sağlıyor. Daha bir adım geriye gidip aslında daha geniş bir açıyla görmeye başlıyorsunuz her şeyi. Bu insanlara karşı, yakınlarınıza karşı davranışlarınızın üzerinde de çok etkili. Bir şeye ani tepki vermeden önce yine şöyle bir geri çekilip daha kapsamlı düşünüp daha sakin tepkiler verebiliyorsunuz bence. Ben Yogamma'da Ashtanga başlangıç dersleri veriyorum. Benim için öğretmek, öğrenmenin aslında bir yolu. Bir şeyi iyice derinlemesine öğrenmek için anlatmak gerektiğini düşünüyorum. Ashtanga Yoga, Pattabhi Jois tarafından eski yoga metinlerinin düzenlenip yorumlanmasıyla oluşturulmuş yoğun bir sistemdir. Bizlere hayatta dengede kalabilmemiz için fiziksel, bedensel ve ruhsal anlamlarda arınmak için yollar sunar aslında Ashtanga bize. Asanalarla, pozlarla fiziksel anlamda hem güç hem esneklik kazanırken bu asanaların içine nefeslerin de senkronize bir şekilde yerleştirilmesiyle ve drishti dediğimiz odaklanma noktalarının asanalar içinde, akış içinde kullanılmasıyla aslında zihinsel olarak da bir sessizlik, bir dinginlik elde edilir. Daha önce Vinyasa ve Hatha derslerine katılmış, bedensel farkındalığı gelişmiş herkes için uygun olduğunu düşünüyorum. Bence bu yol beraber çok daha renkli, çok daha keyifli. O yüzden gelin beraber pratiklerimizi derinleştirelim, zihinlerimizi biraz olsun sessizleştirelim. Kucak dolusu sevgiler.